Yeter arabana bak sen.
Ne yaptın?
Bir, bir bezlik yanar.
Ya.
Bir bezlik de hiç yanına bile yanar.
Abi
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum arabanın sesi ne güzel lan.
Arabanın...
Ses ses.
Ha?
Ses ses ses. Ses geliyor mu ses? Sesim geliyor mu?
Bir bırak bırak.
Mikrofon bile çalışıyor biliyor musun Mehmet Çekin?
Oynama lan abi. Dur lan kompresörüne bak. Dur, havayı boşalt.
Şey, abi ne zamandır çalışıyor araba?
Daha yeni çalıştım.
Yeni mi gelmiş?
He.
kaç koltuk abi bu ara bu otobüs?
kırk altı. Onun da böyle çıkıyor, bunun da böyle çıkıyor. Niye çıkıyor bu koltuklar ya? Neyse yapılır abi.
Arkada dörtlü mü vardı, beşli mi vardı diğer arabada?
O da dört herhalde.
Beş.
Bu ne böyle? Ses sistemi var bunda. Keşke bu delmeler de iyiydi. Ama arabam buradan delmişler, kötü olmuş değil mi?
Yo, bence bu daha iyi abi. Diğerine göre tip olarak da.
Ama delmişler. Aynı değil mi? Bak tutma yeri var.
Hmm.
Şurada yok.
Tip olarak da aynı.
Her şey aynı da. Bu biraz daha
O
kilitli. Burada teyit yerleri falan var. Buzdolabı. Silinecek. Yataklık var. Ne diyor? Aynı. Hepsi aynı standart.
tip olarak da aynı zaten abi.
Aynı aynı ama burada temiz bu araba. Bak.
O da bu da iki bin altı, o da iki bin altı değil mi?
Evet. Oraları sökmüşler. Şu bizim insanlar böyle kalkarken böyle kırıyormuş çıkarken.
Ayhan.
Ne?
Arabaya bir gaz versene bakayım.
Çıksın.
Ver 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 ver.
Ama bırak.
Bırak diyor abi.
Enişte.
Kalkmıyor. Kalk.
Beğendin mi Ayhan abi arabayı?
Lan.
Araba temiz.
Hangisi içine sindi?
Bu arabanın şimdi.
İlk baştaki mi bu mu?
Volanti sabit olabilir bu araba. Olabilir. Çok az bir şey ileri alıp da kablo açabilir miyim lan?
O boya istiyor.
Gel abi bay bay.
Biraz gelsene. Enişte.
Ne diyor?
Yusuf. Şu arabaya bir ayarlasana.
Buraları sökmüşler, niye biliyor musun?
Arabada mazot lambası niye yok?
Adam böyle kalkarken
Bu araba, bunlar e, orijinal kasa çıkan
Çekiyor.
kırıyormuş.
arabalar bak. Göstereyim sana, mazot burada bak.
Ha, hepsini sökmüşler.
Bir daha gel. Gel bir daha.
Bazen de mazot ibresi yok diyor mu la?
Gördün mü?
He, mazot birisi burada.
Bunu Veli'ye varıyor, Veli iki dakikada ayarlıyor.
Otobüs sevda mıdır abi?
Ben hep otobüse yıllarca başa gittik Ankara'ya. Hep böyle hep buraya oturdum. Hep benim yerim buradır. Niye sence?
Rahat diye mi? Herkesi gördüğün için.
Eski, eskiler buraya oturuyor.
Herkesi böyle gördüğün için.
Eskiler buraya oturur. Buna bir geri görüş kamerası, bir ses sistemi. Karkom aksesuardan. Artık haftada üç dört kere İstanbul'a gelirim.
Abi şimdi otobüs işine giriyorsun da bunun lastiği var, benzini var, her şeyi var abi.
Altı buçuk milyar var. Mazotu kilometre dört bin lira yakıyor. Kilometre dört milyon yakıyor. Mazot, e, lastiğin tanesi altı buçuk milyar. Yağ bakımı beş altı milyar.
E niye bu işe girdin abi? Sevda mı hepsi?
Hep bir sev, hep bir heves.
Abi aslında sen sosyal medya...
Ne zaman gönlüm geçer?
Sen artık ünlü oldun abi. Bu işe senin yönelmen lazım.
Sen ben yerime girer misin?
Yok abi ne işim olur? Lastiği patlayacak. Yok işte yolda kalacaksın.
Ama bu ünlülük, fenomenlik bugün var yarın yok. Bunlar günübirlik.
Abi zaten ya sen ölene kadar şu an ünlüsün.
Öyle ne kadar ünlü müyüm harbiden? Bak pet koltuk görüyor musun? Bak elini buraya koy, üçüncü buraya koy, bak böyle ısıt. Buna pet koltuk deniyor işte. Buralara koşturucum yazdıracağım. Allah izin verirse buralara koşturucum başlık yapacağım.
Ya da sırtlan seyahat de olabilir. Sırtlan.
Benekli Ayhan seyahat. Görünürde bir şey yok değil mi içinde, masrafı yok.
Abi bu diğerine göre daha iyi.
Gel motorunu da çekek. Motorunu deniyor Yusuf. Bir aynaların üstü biraz kırık gibi. Başka da bir şey yok.
Mesela bak bunun direksiyonu daha iyiydi öncekine göre.
<coughs> Ya. Gel motor. Az önce aldım arabayı. Buna dingilli bak. Buna dingilli deniyor. Tek teker, tek teker dingilli.
Ama bunlar
Normalde çift teker yan yana olur.
bunlar daha çok yakıyor değil mi şu?
Buna tek tek, bunlar işte dingilli uzun oluyor. Bak bu uzun tren gibi bak.
Koltuk sayısı daha fazla.
Değil. Biraz hay fazla fazla. Bak. Geri geri gittim, bu da ayrı dönüyor biliyor musun?
Mesela diyelim bu patladığı zaman ne olur, bir şey olur mu buna?
Bir şey olmaz. Bunda da olmaz çift teker. Bunda da yan yana.
Anladım.
Yan yana olsa tek dingil, böyle olsa çift dingil deniyor. Bunu alıyor deniyor. B M W almaz diyor diyor.
Araba güzel lan araba.
B M W almaz mı? Abi çoğu almaz görüyor böyle.
Yok çalışıyor ya. Yok çalışıyor araba. Tek seferde bak.
Evet.
Nasıl nasıl?
Bir sivop ayarı istiyor araba, bir de fan billahi bozmuşlar.
Sibop ayarı basit de fanın bir yeri bozuldu.
Sivop ayarı istiyor araba.
Familyesi değişecek bu araba.
O kolay, onlar kolay da işte.
Başka bir şey yok yani şu an. Gözü görünüyor.
Açılmıyor mu?
Şurada bir çizgi var. Ama güzel değil mi? Ok gibi duruyor bu.
Güzel abi, bu daha iyi.
Ya boyalı bu araba. Ya bu toplandı ya boyalı. Boyalıdır da kesin. Düzgün duruyor da.
O ne abi?
Aslan pençesi deniyormuş buna. Öyle diyorlar.
Doğru ama on numara. Yakışır sana motor Sayın abi.
Şimdi motorda bir ses var dediler ama. İçi temiz, dışı da temiz. İç motorunda şu anda yürüyeninde. İndirecekler mi? Nasıl olacak bir arabaya?
Bunları
Gel tamam kapat. Yusuf olmasa yarraydık. Biz bu arabayı buradan ne götürebiliriz ne götürebiliriz. Ananı sikeyim. Bu ne örüyor la?
La az geri çık la az geri çık la şuna bir al la. Gittin oraya girdin.
Biz İstanbul'a ben yolcu getiremem çünkü çok trafik var. <laughs> Bana düz hayat, Trabzon, Samsun değil mi? Bana uzun yol şey olacak, geniş yerler olacak.
Araba hoşuna gitti ya kakırdıyor ya.
<laughs> Bir bak bakayım abi nasıl bir bas.
Şu trafikten mi çıkak da?
İstanbul böyle Ayhan abi, hep trafik.
Trafiğini sikeyim. Bu araba nasıl gider ne gider ne gelir ben. Ben yolcu yolcu yerde indiririm. Ben baştan söyleyeyim bak.
Otoban Otoban değil.
<laughs> Yusuf da ara sokaklara girmiş abi. Dar sokaklara, çıkmaz sokaklara girmiş ama. Ventil var mı bunda?
Yok amına koyayım.
Ne bileyim yeni modellerde yok diyorlardı ya.
Yeni modeller de var da sessiz onlar. Bizimkiler sessiz.
Seninki sessiz mi?
Ne oluyor?
Bu ses ne tıs tıs, biz niye bu arabayı alıyoruz? Bir ventil iki boynuz ayna var diye alıyoruz. Babamızın hayrına mı alıyoruz? Bu ses bir de şu boynuz ayna.
Cam da çalışmıyor amına.
Ah boku yedik gene <laughs> almadan masraflar söyleme. Sanayiye gideyim ya direkt. Direkt çek lan şaşmaza. <laughs> Kim atacak kim ata? Buna bir double tape görüş geri görüş kameralı.
Şöyle de bir atkı yaparsın Ankara.
Ses sistemi sonra pavyon gibi her yere ışık.
Ver bana tut.
Adamı çekmek de ayıp olur.
Yayından çıkıyor herhalde enişte.
Ananı sikeyim lan.
Hırsız gibi.
Şu adam uyumadan Didim'e gidip geri geliyor Ankara'ya. Didim'e gidiyor, geliyor Marmaris Datça Fethiye yapıyor. Bir de Çorum Ankara çalışıyor Kamil Koç. Vallahi hiç deli gibi.
Eniştem yapar.
Niye öyle?
Mal.
Ben, <laughs> ben buradan Hacı Bektaş'a, ben buradan Yozgat'a üç kere dört kere mola veriyorum Kırıkkale'de, Kayaş'ta.
Estağfurullah.
Didim'e gittim yirmi altı saatte. Ama Şahin'le arka bagajaşı gittim.
Şahin'le. İçine bir yükledin onu.
Üç çocuk, dört kasa bira, yirmi litre etil alkol. <laughs> Bura nere? Buyur. Her yer yol ama yolu çok biliyor musun İstanbul'un?
Burası Aksaray yolu bura.
İşte ama yolu çok ya yani her yer yol.
Çok çok her taraf yol abi.
Küçük yani arazi olarak küçük ama yol çok.
Tabii yol çok. Yine yetmiyor. Bu yol da yetmiyor aynen abi.
Yetmez siz zaten her sene her sene beş sene on sene sonra zaten Ankara bile şu an e, trafik yani geçen seneye göre virüsten sonra sonra böyle bir acayip bir trafik arttı.
Sokaklar da dar.
Değil mi?
İki katı. İnsan ve e, şey araba araba özellikle. Yani biz Ankara bile fakir diyoruz yani en kötü araba iki yüz üç yüz milyar Ankara'da bile.
Hmm. Öyle abi, ucuz araba da kalmadı.
Ya ucuz araba kalmadı gerçi. Şimdi Allah izin verirse E doksan üç bir B M W Cabrio, bir de tır alacağım. Bir de Şahin var, bir de motosiklet var, bir de servis var. Her kapıda on araba oldu mu ne olur? Trafik anası sikilir.
Aynen öyle. <laughs>
Ya da bu paraya gidip E doksan üç B M W alsam Cabrio. Dün buldum dört yüz seksene.
dört yüz seksen. Kaç model?
iki bin on.
iki bin on.
Cabrio. İyileri dört yüz seksen, kötüleri iki yüz elli üç yüze de var.
Hmm.
Doyduk la, B M W'den bıktık.
Sen kötüsünü almazsın ya abi.
Niye aldım araba Cabrio olacak. Kümes, kümes gibi araba bize yaramaz.
Aynen.
Sosyal medyaya girecek misin abi? Sosyal medya işine.
Bıktım. Ondan da bıktım. Anasını sikeyim. altı ayda her şeyden bıktım. Sosyal medyadan da bıktım.
Kardeş gel araba yerine çekek de.
Hani böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı yapmayacağım mı hiç?
Gideyim mi? Trafik var.
Trafiğe girmede dönüş var mı şey sonra şey bilir ha Sinan.
Enişte ileriden döneriz ya. Eğer basacaksan.
Vitesi şöyle bir dene ya yani şanzımanı, diferansiyeli, röterdarı.
Diferansiyel. Diferansiyel demesinden bile bu işten hiçbir şey anlamadığı belli.
Anlamıyoruz da sen anlıyorsun, boşuna mı seni getirdik amına?
Arabanın yürüyen düzgün oğlum.
Şey nasıl? Bak direksiyon bile oynuyor ananı sik.
Sen de ne gülüyorsun kıkır kıkır amına koyayım.
Röterdarı, röterdarı şey yapamayayım.
Amına.
Soldaki otobana çıkak istersen işte. Aksaray'dan döneriz.
Ehe, olur mu amına koyayım?
Sinan bu araba kaç yakıyor biliyor musun? dört milyon kilometre. Şu an kırk lira yaptı amına koyayım zaten.
Çok para ya. <laughs> Niye kırk lira yaptı?
Vallahi dört yakıyor.
Sinan buradan geri dönüş var mı?
Soldan dönüş var ama otobana çıkak diyorsan.
Otoban ben orada denerim bu arabayı.
İyi tamam, soldan çıkalım işte.
Rötardar niye? Araç tam yüksek değil de.
İşte yüksek. Öbürünün rötordar kazanı yeri değiştiydi mesela.
Buradan bu araba döner mi lan? Nasıl olacak o iş? Ananı sikmedim herhalde amına koyayım.
İşte bunun ta ta tavan değmez ha.
Bize demiyor.
Ne bileyim Sinan amına koyayım. Bura kaç amına koyayım?
Vallahi işte bilmiyorum. Değmez herhalde.
dört on diyor.
Ha nerede?
Yok la değmez la.
Şurada.
Araba kaç?
üç seksen.
Yarraydık.
Klima falan değmez inşallah.
Ya durun siz de beni sinirlendirmeyin ama. Bunda da gaz veriyor iyice.
dört on diyor. Yok abi değil mi?
üç seksen lan.
Arabayı indir biraz yüz seksen. Ananı sikeyim, silme geçti.
İndirmeye gerek yok da. Sağda araba var mı lan?
Var dur, şundan sonra serbest.
Geç işte bundan sonra. Şuradan çık şeyden dönek enişte. Şuradan bir...
Ahmet Bey iki yerde de gerek amına koyayım.
He.
Şuradan şöyle arkadan çekme, şöyle tutayım bak.
Aa.
Ananı sikeyim, bizi öldürecek. Enişte.
İşte şarjı kafama vuruyorum.
Bu ne enişte? Bu da mı dolap?
Ya bilmiyorum bari sus amına koyayım.
Ayhan abi arabayı beğendin mi?
Araba dışı ve içi güzel. Zaten gözüküyor yani. İşte Yusuf, Yusuf şeyini deniyor. Bu, bunda önemli olan önce kasa diyor, sonra işte motor ve kasa önemli. Kasa düzgün.
Tabii.
Motorunu deniyor. Bir de şey işte. Tabi bilmediğimiz şeyler var. Rötardarı var, kliması var. Yani Kudüs Sultanı bile kliması ben her gitmedi iki buçuk lira sikiliyor limandan. Bizim klimacı Hakan'a da selam olsun. İstanbul'da böyle sinyali veriyor vermiyor adam giriyor diyor. Hiç bakmıyor yani. Değil mi?
Aynen öyle abi.
Trafik değişik, Ankara gibi değil.
Tabii.
Kilometreye bak hele. Ucuda bir şey yok.
Tamam yapılır. Ayna bozuk, okuyucu bozuk. Yaz bir listeyi çıkar bayım A dört kağıdına.
Rötardar güzel. Rötardar güzel lan.
Rötardar tutuyor mu?
Neyse sağdan gir istersen.
Klima.
Sağdan nereden gidiyorsun?
Zaten kalorifer, radyatör, klima e, bak.
Bağcılardan. Ya da istersen soldan git öbür taraftan dönelim.
Bak. Ooo dedi bak. Bu sesi verdi mi tamam <laughs> rötardar tamam demek. Vallahi diyorum bak. Şu sesi herkes algılayamaz.
Buradan gir, girmeyeyim mi?
Ee, İleriden de girebilirsin şu an.
Yeni otobüslerde yok mu bu ses Ayhan abi?
Ha burayı beklemek istiyorsan ileriden gir.
Aa, şu ses yok. Tıs tıs sesi yok.
Mesela ben iki bin yirmi bir Ferrari'ye bindim sarı. Arabada hiç ses yok. iki bin yediye bindim, ananı sikeyim. Dediğimi anlamıyorum. Sen küfür ediyorsun. Sanki pavyon gibi aynı.
He, o kadar ses yok. He.
Adam ananı sikeyim diyor, tuz istiyor adam. Tuz istiyor diyor. Pavyon gibi aynı, yemin ediyorum.
Efendim ortak.
Yusuf ilk virajdan niye girmedin?
Bak Hazine Bakanlığı'nın içine gir. Ee, Hazine Bakanlığı'ndan oradan saat kaçta geliyorlar? Altıda.
Bir, bir dediğimi der misin?
Al konuş.
Strasbourg'un bayram. Strasbourg'un solundan tüneli Maltepe, senin demin demin gittiğin yer var. Maltepe Pazarı'nın altında tünel, tünel var ya, tünel.
Şey falan şu evde da yaşar.
Tünelin altından geç. Ee, yol Milli Kütüphane'ye geçiyor.
Yok abi bizim evde de şey
Lambalardan aşağı doğru iniyor.
işte pavilyon tarafı, Hadımköy falan fişman oralarda şey yaptık.
Solunda Hazine Bakanlığı var. O otopark girişi var.
Böyle bahçeli mahçeli.
Şey, çalışmayla Hazine Bakanlığı.
Artık şehir içinde oturma yok. Hani böyle eğer zorunluluğun varsa mecbur şeye bakacağım ama çalamazsın ya.
Orada zaten anca gidiyor zaten. Şimdi sen anca gideceksin. Hemen on iki on üç geçiyor, onları alıyor, hareket ediyor. Ben de takmam. Ben bir kere taktım. Bizim Kayaş'ta böyle tünel var.
Tavana.
Traktörde işçi taşıyorum. Buradan Sultan geçiyor mu? Geçiyor abi dedi. Ananı sikeyim, bir gidip arka çatır çutur klimayı kırmış.
Abi o kadar sağda okumayı anlamadım.
Anan kızı sikeyim dedim ben de. Bunlar tecrübe.
Bir türlü çözüm.
Abi.
Şimdi sen olsan kafana giren buraya.
Aynen öyle. Ayhancığım memnun musun?
Bakıyor usta. E senden otogarına gidiyor.
Yolcu alın da öyle gidin Ankara'ya.
Ee, Esenler Oto.
He?
Ankara'ya mı gidecek araba buradan?
Alırsa ey abi inşallah. O da işte
Tamam yolcuyu da al öyle götür, boş götürme.
yolcu değil bizimki, bahane işte gezek diye ya.
Bunun götünün kırını çarpsa zaten herhal araba dolar akşama kadar.
<laughs> Ankara güçleri taşıyacağız maça, deplasmana.
İyi iyi.
Ee, Ankaragücü güçlü götür de arabanın anasını siksinler eline versinler seni.
Vallahi.
Ondan sonra arabadan da kal ortada. Ondan sonra YouTube'da reklam yapıp da can paralarını toplayacağım diye deli gibi döner ortalıkta.
Reis bu kilometre niye böyle oynuyor?
E?
Kilometre niye böyle?
Ne var?
Okuyucuda, okuyucuda bir şey var.
Şey kilometre kilometre. Baş arıza marza işareti vermiyor. Sadece e, kilometre böyle düşüyor geri çıkıyor. Düşüyor geri çıkıyor.
Soldan giriyoruz değil mi lan?
Sol sol. Müşürden veya kablolardan yapar.
Oğlum bura değildi lan, sonraki değil mi?
Başka bir şeyden yapmaz.
Yo buradan işte.
Ya şimdi İstanbul Rotterdam'ı çektiğin zaman da yapıyor aynı. Ne? Ha ondan yapıyordur.
E D S diyor.
He. Sen yapabiliyorsun değil mi? Bunda, bunda sıkıntı yok.
Açılımı ne abi onun? E D S'nin?
Ne bileyim, elektrik.
Emniyet yok e, yok e,
Yes.
Elektrik denetleme sistemi lan.
Elektrik doğalgazlama.
elektronik elektronik denetleme.
Elektronik denetleme sistemi lan. Allah'ım yarabbim.
E D S.
Şey diyor, o, müşürden olabilir, Rotterdam'ın müşüründen yapabilir bunu diyor ya da diyor kablolardan yapabilir diyor.
Elektrik doğalgaz geçirme sistemi.
Rotterdam'ı çekince de aynısını yapıyorsa onlardan yapabilir diyor.
Tamam. O basit ya. Yani arabanın gene bir dört beş bin liralık masraf var.
Ulan ne güzel kullanıyor ama anasını ya.
Ön takımın ne diyorsun Yusuf Bey?
Ön, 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 ön taraf, ön taraf güzel araba.
<laughs>
Hatta diyebilirim ki benim arabadan bile düzgün ama.
Aa, Sultan gidiyor abi otogar.
Kilometre?
Ne kilometresi la?
Yani şey motoru diyorum, sordunuz mu abiye?
Motor onlar da bilmiyor. Motoru bilmiyoruz değil mi baba?
Onlar da bilmiyor, biz de bilmiyoruz.
Ya onlar aldı alalı kullanıyoruz.
Ya aldığımızda yapılmıştı motor abi.
Kaç bin yani?
Şuradan girseydim lan
Kaç bin yaptı abi?
Buradan o tarafa
bilmiyor muydun?
Ha şuradan da giriyor.
lan. La orada ya nasıl dönüyorum oğlum, otobüs la
Vallahi dört senedir beş
He doğru.
bu.
senedir bizde abi.
Kaç senedir abi?
dört senedir bizde bu araba.
Ya.
Kazası belası var mı abi?
Bunlar da hiç olmamış.
Bizde o yok abi. Bizde yok. Bizde zaten kısa mesafe şey yaptığı için.
Bir ha nereden bakıyorduk onu? Plan baksak mı?
elli altı altmış dörde biriniz yollayın.
elli altı altmış dört. Arabanın plakayı elli altı altmış dört.
Plaka elli altı altmış dört at.
Ananı sikeyim. Bu nasıl sürüyor lan?
Niye oğlum sen süremeyeceksin mi?
Süreriz de bunun gibi.
Nasıl sürersin?
Ben buralara girmem ki. Ben <laughs> dolanı dururum. Ben geniş yer. Trabzon neydi geniş yerlere. Sinop, Ordu.
Ee, her şeyin gelişini seviyorsun o zaman.
Otoban, otoban gibi yerler olsun bana.
Buralar hep dar abi.
Bana düz ayak. Yolcu indireceğim geri getireceğim.
Bu arkadaş buraya da otobüsüne girip çıkmak dert ya. Git. Burala bırak.
İstanbul mu?
Arka arka mı gireceksin?
Ya ne yapacağım hocam?
Arka kapıyı aç da bakalım oğlum. Kalk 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 kalk. Arkayı aç. Niye arka arkaya girdin? Sokaktan gireyim. Bas arka kapıyı.
La arka arka girmesem geri oradan nasıl döneceğiz la?
Ara kapıya bas.
La bir dur la.
Deli mi?
Plaka var mı?
Bas da bakayım lan.
Bir dakika la bir dur la. Anan avradını sikeyim, bu otobüs nasıl sürüyor la böyle?
Kamera da yok geri görüş.
Ayhan. Sikerim.
O araba hala duruyor mu şu Doblo? Sola yanaştı. Sıfır yanaştı.
Dursun abi, şey Turan abi arkaya baksana, vurmuyor bir şey.
Bir aç da kapıyı bak.
Arkadaşlar İstanbul'un en lüks yerindeyiz. Neydi buranın adı?
Bomonti.
Bomonti. Arkadaşlar bugün kırmızı tuborgu bıraktım. Bugün ayın kaçı?
Dördü.
Nerede?
Birinci ayın dördü salı günü kırmızı tuborgu bırakmadım da bırakacak gibiyim.
Param yok.
yirmi yedi buçuk lira olmuş. Şoktayım. Ondan moralim bozuk. İstanbul'da güzel içecek diyorduk. Neyse etil alkole devam.
Bomonti, arkada Hilton. Durmak yok, kolaya devam. <laughs> Hayaller kırmızı çubuk, gerçekler kırmızı kola. Bura nereydi? Kafe. The Bomonti. The Bomonti kafe ve restoran. Arkadaşlar burada e, arabaya, inşallah arabaya alırsak alacağımız abilerin kafesi.
Gel bak ben sana ben sana ne yapacağım biliyor musun?
Bura nerenin altıydı? Ana Tower, iyi Tower.
Gel gel. Gel gel. Şuradan çektireceğim. Burada bir sürü fenomen.
Çekiyor abi.
Bura ne?
Queen yazıyor abi.
Bunlar ev mi otel mi kocaman?
Rezistans ev ev abi.
Bina bunlar mı? Bina var, iyi Tower.
E-Tower.
Ora ne? Başka bir şey. Burada, burada Hilton, Hilton da var.
Queen diyor abi. Hilton var.
Burada Hilton var. Bura nere? Hangi mahalle?
Bura Bomonti abi. Bomonti.
Ne Bomonti? Bina mı? Ne yapın abi?
Yo bira değil. Şişli'nin altı abi. Şu ilerisi Şişli. Yukarısı.
Ha, iyi yer mi?
Şurası Osman Bey.
Ha Şişli mi?
Zengin yerler abi bura.
Avrupa yakasında.
Avrupa abi.
Arkadaşlar Allah izin verirse ben biliyorsun arkadaşlar bu hafta içi servis şoförü olmak çok zor. Bir şoför bulduk, Allah razı olsun Yusuf. Yusuf'un ortağı bir kardeşimiz sürüyor. Şimdi sabahın idare ederse eğer yarın parayı toparlayıp kredi kredi toparlayıp arabayı almaya çalışacağız. Parada sıkıntı oldu. Kredi çıkmadığı için. Yarın krediye bakacağım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Aynen abi. Şimdi otoparkta arabaya bineceğiz. Abi de orijinal hesaplarını söyler misin? Senin adına Instagram Beneklen sıfır altı.
Benekli Ayhan sıfır altı.
Bir de arkadaşlar insan ünlülere, ünlülere hep yazıyorlar.
YouTube'da Benekli Ayhan.
Ünlülerden para istiyorlarmış Ayhan abi adına. Ciddi mi abi? Yok işte ay,
Ha. Benim adım ama. Hadi gelin. Ne yapacağız?
Oğlum gelin. İstanbul'da esir aldırmayın bizi, çabuk gelin hadi gidelim.
Yanına kardeşim.